Yanlışı ispatlamak. Nobel ödüllü matematikçi ve felsefeci Bartrand Russell, insanlığın tüm bilgi birikiminin yegane kaynağının bilim olduğunu şu sözüyle belirtmiştir. İnsanlığın bildiği ve ona bilim tarafından bildirilmemiş olan hiçbir şey yoktur. Bilim dışında bilgi için hiçbir kaynak yoktur. Aksini iddia edenler tarihte de hep gördüğümüz gibi yanılmışlardır. Tarih tarihe gömülmüş dinler ve mitolojilerle doludur. Mitoloji gibi falcılık, büyü, kehanet, astroloji gibi sahte bilimler, insanlara bilim ya da bilgi olarak sundukları her daim palavradan ileri gidememiştir. Bu yöntemle bilgi üretebileceğini veya bilgeliğe erişebileceğini söyleyen insanlar ya saf inanış içerisindedir ya da düpedüz sahtekardır. Peki bilgiye ulaşmanın yegane yolu bilimse bilim nedir? Bilim tıbbi kaynaklarla insanları iyileştiren, bebek ölümünü azaltan, toplumu bağnazlıktan ve örümcek kafalardan kurtarıp aydınlanmanın önünü açan, bilginin oluşumunu, korunmasını ve iletişim araçlarıyla aktarılmasını sağlayan, doğayla mücadelede bize avantaj sağlayan ve en önemlisi ne olduğumuzu, evrenin ne olduğunu, evrenin sınırları gibi soruları cevaplayan ve yanlışlanabilen bir kuramsal sistemdir. Bu sistemin en önemli özelliği ise yanlışlanabilirliğe açık olmasıdır. Çünkü bir ifadenin doğruluğu asla ispat edilemez. İstediğiniz kadar doğruluğunu ispat edin, yine de elde edilen veriler kadar ispatlanmış olur. Bu yüzden bir ifadenin yanlışlığının ispatlanmamış olması ve aynı zamanda yanlışlanabilir özellikte olması onun doğruluğunu gösterir. Örneğin evrim kuramı 160 yıldır sınanıyor ve her testten de başarılı sonuç alıyor. Sınanabilir olması ve her testten başarıyla geçmesi bize bu kuramın doğru olduğunu gösteriyor. Ta ki bir sınavdan çakıncaya kadar. İşte o zaman bu problemi açıklayan daha iyi bir kuram geliştirmek zorunda kalırız. Bu olayı daha iyi anlayabilmek için Russell'ın verdiği örnekle açıklayalım. Örneğin bütün kuğular beyazdır ifademiz olsun. Bu ifade sınanabilir bir ifadedir. Bu yüzden teste sokabiliriz. Bu ifadenin doğruluğu ispat edilemez. Çünkü dünyadaki bütün kuğuların, yaşayan ve ölmüş olanların hepsine bakmamız imkansızdır. En azından ölmüş eski kuşların hepsinin fosilleri kalmış varsaysak bile derileri çürümüş olduğundan bir sonuca varamayız. Ama aksine bir tane siyah kuğu bulursak ifade yanlışlanmış ve geçerliliği artık kalmamış olacak.
Nitekim öyle de oldu. 18. yüzyılda Avustralya'nın batı kıyısında siyah kuğular bulundu. Bu yanlışlama kısa sürede de olabilir. Bazen çok uzun süreler de alabilir. Isaac Newton yer çekimini bulduğunda herkes bunun o kadar doğru olduğuna inandı ki aksini düşünmek delilik olurdu. Hatta İngiliz şair Alexander Pope, Newton'un başarısından o denli etkilenmişti ki şöyle yazmıştı. Doğa ve doğanın yasaları gecede saklıydı. Tanrı Newton'a ol dedi ve her şey aydınlandı. 200 yılı aşkın yanlışlanamayan bu doğru iyice kökleşmişti. Ancak yerçekiminin bu denli büyük zaferinin doğru olmadığını ve doğanın Newton'un dediği gibi çalışmadığını 26 yaşında patent memuru bir genç gösterdi. Atıfsız bir makale yayınlayan bu genç, dünyanın o güne kadar gerçek doğru dediği fikri bir anda sarstı. Artık yeni ve daha gelişmiş bir doğru vardı. Albert Einstein'ın göreliliği. Bilimin en güzel yanlarından biri olan yanlışlama, doğru sandığımız bir şeyin öyle olmadığını doğa tarafından bize gösterilmesi sonucu olur. Bilim bu şekilde ilerler. Bilgi bu şekilde birikir. Bilgeliğe yalnız bu şekilde ulaşılır. Aksi takdirde büyüler yüzünden hastalıkların çıktığına, dünyanın düz olduğuna veya felaketlerin Zeus tarafından geldiğine inanırdık. Bu yüzden bilim palavra kaldırmaz. Aksine sahtekarların ipini pazara çıkarır.